Merhaba diliyorum öncelikle. İsmim Burak Toprakhisar. Eskişehir'den katılıyoruz. İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Firmamız Yazıcılar Grup. Ben de genel müdür pozisyonunda çalışmaktayım. Bugün bizim için mükemmel. Burada bulunmak benim bunca yıllık çalışma hayatımdaki en önemli günlerden biri diyebilirim. Tamamen her şeye bakış açımızı değiştirdi. Planlama kesinlikle iki bin yirmi üç yılına büyük bir korkuyla hazırlanıyorduk. Ama bugünden itibaren kafamdaki stratejiler ve planlamalarla beraber inşallah hazır olduğumuzu düşünüyorum. En çok şaşırtan şey, e, işletme körlüğü. İşletme körlüğünün farkına vardık. Mükemmellik diyebilirim. ActionCOACH ile çalışmaya, e, tavsiye üzerine karar verdik. Birlikte çalışan bizim iş ortaklarımız var birlikte. Onlardan gözlemlediğimiz kadarıyla ciroları büyüttü, işleri arttı, stratejileri düzenlendi. Bundan dolayı biz de bu gruba dahil olmaya karar verdik. Neden öneririm? Herkesin bir iş planı olması lazım ve herkesin kesinlikle şuna inanıyorum. Her işletme, her işletmede bir körlük var ve bunu ancak bir koç yardımıyla açığa çıkarabiliriz. Kimse mükemmel değildir, yani bir destek almamız şart. Meydan oku, harekete geç.